Sayın Cumhurbaşkanı, öncelikle katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Erdoğan Babala TV'nin konuğu olursa Oğuzhan Uğur 'İlahi çocuk' diye paylaştı. Oğuzhan Uğur'un sunumuyla Babala TV'de yayınlanan Mevzular programı yeni konuklarla gündemde yer alıyor. Siyasilerin ağırlandığı ve sert soruların sorulduğu programın bölümleri YouTube'da oldukça fazla izleniyor. Programa Erdoğan ve AK Partili isimleri de davet eden Oğuzhan Uğur şimdilik bir yanıt alabilmiş değil. Konuyla ilgili olarak Atalay Erdoğdu isimli genç kısa bir parodi videosu hazırladı. Erdoğan'ı konuk olarak programa yerleştiren Erdoğan'ın videosu sosyal medyada gündem oldu. Oğuzhan Uğur videoyu İlahi Çocuk mesajıyla paylaştı. İşte o video.
Mevzular açık mikrofona hoş geldiniz. Babala TV'desiniz. Hemen sorulara geçmek istiyorum. İlk soruyu sormak isteyen kim? İlk taşı kim atacak bakalım.
Sayın Cumhurbaşkanı, öncelikle katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Ben size 128 milyar
Yerden gelen bir karar vardır.
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.